Hocam merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz. Hocam bugün İsveçli bilim adamlarının bir çalışmasını yorumlamanızı rica edeceğim. Çalışmaya göre guzellik uykusu işe yarıyormuş bildiğimizin tersine. Guzellik uykusunun bilimsel destekten yoksun olduğunu düşünen bilim adamları kolları sıvamışlar ve bu düşünceyi tersine çevirmişler adeta. Bu araştırmayı size soracağım. Seyircilerimize bunu yorumlamanızı isteyeceğim. Bilim adamları guzellik uykusunun bilinen bir kavram olmasına rağmen bilimsel destekten yoksun olduğunu düşünmüşler ve şöyle bir sonuca varmışlar hocam. Araştırmada iyi bir uyku çekenlerin uykusuz kalanlara göre daha çekici ve sağlıklı olduğu belirlenmiş bu çalışmada. Yine araştırmaya katılan gönüllülerin 8 saat uykudan sonra ve 31 saat uyanık tutulduktan sonra fotoğrafları çekilmiş. Bilim adamları tarafından bu fotoğraflar alınmış. Uyku yoksunu katılımcıların daha az sağlıklı ve çekici olduğu burada kaydediliyor. Uykusuz olanların yeterince uyuyanlara göre daha az sağlıklı, daha çok yorgun ve daha az çekici olduğu sonucuna varılmış özetle. Size bu çalışma neleri çağrıştırıyor? Acaba guzellik uykusuyla ilgili yanlış kanaatimiz, kanımız değişiyor mu? Ne söylemek istersiniz efendim? Size neler çağrıştırdı?
Tabii guzellik uykusu diye ne kastediliyor, ne anlamak gerekir? Bunu iyi bilmekte fayda var. Genellikle söylenen kişinin temel uyku ihtiyacını karşıladıktan sonra, gece asgari bir uyku uyuduktan sonra böyle gündüz, özellikle öğlen civarında o siesta tarzındaki kısa uykular, yani guzellik uykusu gibi tanımlanan, yani kişiye sadece bir dinçlik veren, çekicilik veren, iyi, güzel, hoş olmasını sağlayan bir uyku var mı tarzında oluşmuş bir toplumda bir gelenek var. Bu geleneğe test etmek istemiş buradaki bilimsel çalışmada. Şimdi bunun teorik temelleri şöyle. Uykuda uyku beynimizin bir onarma dönemi uyku. Yani iki amacı var uykunun. Birincisi bedenin ve sinir sisteminin dinlendiği, uykunun derin uykuya geçtiği, işte yavaş dalga uykusu denilen delta ve teta dalgalarının baskın olduğu uyku dönemi var. Bu uykuda hem beyin hem beden dinleniyor.
Evet.
Bir fiziksel dinlenme var. Bir de uykunun diğer bölümü var, REM dönemi. REM döneminde vücut uykuda kaslar gevşek, vücut uyuduğu halde beyin uyanık oluyor. Bu dönemde beyin tıpkı Uyanık gibi aynı dalgaları üretiyor. Alfa dalgalarını üretiyor. Alfa, beta gibi ya da uyanıklıkla ilgili daha çok yayınlanan beynin ürettiği dalgaları üretiyor. Bu dönemde beyin bilgi işlemi yapıyor. Yani beyin aktif çalışıyor. Yani önemli bilgileri yakın hafızaya, önemsiz bilgileri uzak hafızaya alıyor. Arşivleme faaliyeti yapıyor. Mesela bu dönemde bir insan uyandırırsanız rüya görür büyük ihtimal.
Evet.
Rüya görür. Yani rüya dönür ve ruh sağlığının rüyalar içinde ruh sağlığının gardiyanı denir. Ruh sağlığının koruyucu etkisi var bu uykunun.
Hı hı.
Şimdi yani uykunun uzunluğundan çok uykunun kalitesi önemli.
Evet.
Yani uyku kalitesi önemli. Bu REM uykusuyla derin uykunun beyinde belli bir oranda olması lazım. Belli bir oranda. Bu oranın mesela çok 10 saat, 12 saat uyudukları halde insanlar o REM uykusuna giremiyorlar. Mesela REM latansı geç oluyor. Normalde 90 dakika sonra uyuduktan sonra REM'in başlaması gerekirken bu kişilerde daha geç başlıyor. Yahut da depresyondaki kişilerde uykuya girer girmez aynı anda REM uykusu başlıyor. Yani beynin dinlenmeye öyle bir ihtiyacı var ki hemen diğer beden dinlenmeden beyin de aktif hale geçiyor. Yani dinlenemiyor depresyondaki kişilerde beyin. Yani hemen gündüzdeki gibi aynı uyanık çalışmaya başlıyor. Yani derin uyku dinlenme uykusuna geçmiyor. Şimdi bu kişilerde gündüz uykuları olan mikro uykular vardır. Mikro sleep denilen, yani gözü bir anlık mesela araba direksiyondayken birkaç saniye uyur kişi. Bunlar o anda öyle bir derin uykuya girer ki kişi yani vücut uyanıkken, ayaktayken, kaslar kasılmışken uyku derin beyin uykudadır. Yani bunun trafik kazalarının görünmeyen sebeplerinden birisidir bu. Çok yorgunluk durumlarında olur. Artık beyin direkt uyumaya ihtiyacı var. Vücudun kaslarının gevşemesini beklemeden direkt beyin uykuya geçiyor. Yani bu durumlarda böyle az uyuyorum denilen insanlara baktığımız zaman gündüz böyle kesik kesik çok fazla uyurlar. Toplam uyku yine 5 saat 8 arasında değişir. Yani guzellik uykusundan buradan sağlıklı olan uykudan kasıt uyku hijyeni açısından aynı nasıl temizlik hijyeni varsa, nasıl mental hijyen varsa, ruh sağlığı hijyeni, uyku hijyeni de var. Yani uykunun kalitesine uygun uyumak, zamanlamasını, saatine uygun uyumak, ışıktan tutun da sese kadar birçok önlemleri düşünerek uyumak ve uyku hijyeni. Bu tarzdaki durumlarda asıl guzellik uykusu uyku hijyenine uygun uyumakta aramak gerekir. Yani canının istediği zaman uyu, bu uyursam işte güzel olacağım tarzındaki, bol uyur, çok uyursam güzel olacağım tarzındaki değil. Yani uyku hijyenine kaliteli uykuyu Az uyuyup kaliteli uyuyabilmek önemli.
Evet.
Çok uyumak vücut için dinlendirici değil, beyin tembelliğine sebep oluyor. Az uyumak da eğer derin dinlendirici uykuya geçemiyorsanız kişiyi yorgun ve perişan yapıyor. Örnekteki olduğu gibi 35 saat uyumayan bir kişinin suratı tabii ki şey gibi olur, yani sersem gibi olur. Yani bu beklenen bir durum. Yani bu araştırmada yapılan çalışmalar tabii uyku türlerinin, alt gruplarının da incelenip incelenmediğini bilmiyoruz.
Evet.
Ama kişinin belli bir asgari uykuyu aldıktan sonra böyle ekstra uykular uyumasının faydası var mı yok mu? İşte bizim kültürümüzde kaylule olarak geçer.
Evet.
Yahut da mesela İspanyollar siesta derler.
Öyle.
Öğlen saatlerinde bir kısa uykunun olması genellikle 10 dakikada olsa bir uyumak, o anda beynin derin uykuya geçmesini sağlamak vücutta toksinleri atıyor, birikmiş yorgunluk maddelerini atıyor. Yani bir uyarıcı almış gibi kişiye katkı sağlıyor. Bunu kişi birkaç saat uyumuş gibi dinlendirici etki yapabilir. Bu çalışmada bu tarz uyku ihtiyacını bir bakıma doğrulamış bir çalışma diyebiliriz araştırma olarak.
Peki. Çok teşekkür ederim hocam katkınız için.
Rica ederiz. İyi yayınlar hocam.
İyi geceler diliyorum. Sağ olun.
İyi geceler.